Yeni nesil sensörler, ahtapot adı verilen çoklu karot önleyici ve plankton ağı. ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü'nün araştırma gemisi Bilim iki, müsilaj araştırmalarını sürdürüyor. Denizden su örnekleri alınarak değerler analiz ediliyor. Müsilajın Marmara Denizi'ne etkileri ölçülüyor. T R T Haber ekibi Yalova'nın Çınarcık ilçesi açıklarındaki iki noktada araştırma yapılan son sefere katıldı. Yolculukta ilk olarak denizden numuneler alındı. Araştırmada geminin kalbi niteliğindeki yeni nesil sensörler kullanıldı.
Müsilajın en dip noktalardaki etkilerini görmek için yeni nesil sensörlerle ölçümler yapılıyor, su örnekleri toplanıyor. Ancak bu renkler sizleri şaşırtmasın. Görmüş olduğunuz gibi bu numunenin rengi oldukça açık ancak yüz metre altından alındı deniz seviyesinin ve oldukça oksijeni az.
Bu deneylerde gözüküyor ki e, oksijeni yaklaşık iki buçuk üç saatte tüketti, sıfırladı. İlk defa bu gösteriliyor. E, müsilaj, e, müsilajlı su oksijeni tüketiyor. Bunu çok net söyleyebiliriz.
Bir diğer istasyondaysa daha da derinlere inildi. T R T Haber'in katıldığı seferde bir ilk de gerçekleşti.
Çoklu karot örnekleyici yani ahtapot adı verilen cihazla Marmara Denizi'nin en dibinden örnekler alınacak. Tüplerin içi denizdeki çöken sediman, bir diğer tabirle tabandaki çökelle dolacak.
Herhangi bir hidrojen sülfür birikimi iki istasyonumuzda da derin sularda e, gözlemlemedik. Hem yüz metrelik noktada hem bin iki yüz on metrelik noktada e, sediman yüzeyinde herhangi bir müsilaj tabakasına rastlamadığımızı memnuniyetle söyleyebilirim. Bu neyi gösteriyor? Tabii ki her şeyden önce hala Marmara'nın yüzeyindeki otuz metrelik su kütlesi içerisinde müsilaj.
Bulgular, müsilajın derin sulara ulaşmadığını gösterse de Marmara'da araştırmalara devam edilecek.